Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde e, iklim tipleri ve bitki örtüsü konusunu anlatarak iklim konusunu bitirmiştik. Bu dersimizde de e, yerin şekillenmesi konusuna başlayacağız. Ve e, öncelikli olarak yer kürenin yapısı üzerinde duracağız. Bildiğimiz gibi dünyamız e, bundan yaklaşık dört milyar yıl önce e, plazma halindeyken, yani ergimiş bir vaziyetteyken e, bu konumda olan dünyayı oluşturan materyallerin en ağır olanları, en yoğun olanları yerin merkezine doğru çökerek burada e, yer kürenin çekirdeğini oluşturmuştur. Ve e, yoğunluğu daha az olan maddeler ise bu çekirdeğin etrafında diğer katmanları oluşturmuştur. Özellikle yüzeydeki maddeler e, tamamen soğuyarak katı hale gelmiş ve yer kürenin yer kabuğu katmanını oluşturmuştur. Böylece e, dünyamız genel itibariyle yeryüzünden yerin derinliklerine doğru, yerin merkezine doğru yer kabuğu, manto ve çekirdek olmak üzere üç ana katmandan oluşmuştur. Bu katmanları daha detaylı olarak e, inceleyeceğiz ancak yerküre ile ilgili bu bilgilere ulaşılması tabii ki kolay olmamış ve e, bu bilgileri e, elde etme adına e, bir takım çalışmalar yapılmıştır. Bu çalışmalardan bir tanesi e, yerin derinliklerine doğru açılan sondajlardır. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş yılında Rusya'nın Kola Yarımadası'nda e, yeryüzünden yerin on iki bin metre altına kadar açılan e, Kola derin sondajı e, özellikle iki bin sekiz yılına kadar e, dünyada açılan en derin sondaj özelliği e, göstermiştir. Ve e, bu derinliğe kadar açılan e, sondaj dahi e, yerküre hakkında çok az bilgi sahibi olunmasını sağlamıştır. Dolayısıyla e, yerin derinliklerine açılan sondajların dışında bilim adamları yerküre hakkında daha detaylı bilgiler elde edebilme adına farklı e, yöntemler geliştirmişlerdir. Ve bu yöntemlerin neler olduğuna baktığımızda e, bunlardan bir tanesi özellikle e, deprem dalgalarının incelenmesidir. Deprem dalgalarının hızı ve takip ettiği yol incelenerek e, yerin katmanları hakkında bilgi sahibi olunabildiği gibi yine bunun dışında e, volkanik faaliyetlerle yerin derinliklerinden yeryüzüne ulaşan lavlar incelenerek, bunun yanında e, taşların yapısı incelenerek ve aynı zamanda e, maden çalışmaları sırasında açılan e, çukurlar incelenerek bu şekilde e, günümüzdeki bilgiler elde edilmiş olmaktadır. Yerküre ile ilgili yapılan tüm çalışmalar neticesinde başta da ifade ettiğimiz gibi dünyamız yeryüzünden yerin merkezine doğru inildikçe sıcaklığı, yoğunluğu ve kalınlığı artan üç katmandan oluşmuştur. Bunlardan birincisi en üstte olanı katı yer kabuğu ve yoğunluğu en az olan katman. Onun altında yoğunluğu biraz daha fazla olan manto tabakası ve en içte ise hem yoğunluğu hem de sıcaklığı en fazla olan çekirdek tabakası yer kürenin katmanlarını oluşturmaktadır.
Şimdi bu katmanları biraz daha detaylı bir şekilde inceleyecek olursak, öncelikli olarak yer kabuğuyla başlayalım. Yer kabuğu e, yer kürenin yüzeyini e, örten e, katı kısmıdır ve yoğunluğu en az olan katmandır. Yer kabuğunun kalınlığına baktığımızda genel itibariyle denizlerin altında ortalama dört on kilometre olan yer kabuğunun kalınlığı karalarda yirmi kırk kilometre arasında değişmekte. Özellikle dağların altında yer kabuğunun kalınlığı artmaktadır. Örneğin Himalaya dağlarının altında bu kalınlık yetmiş kilometreye kadar ulaşmaktadır. Yer kabuğunun genel itibariyle kalın olan kısımları kıtaları oluştururken ince olan kısımların üzerine ise okyanuslar yerleşmiştir. Ve aynı zamanda yer kabuğu tabakası sial ve sima ismi verilen iki ayrı kısımdan oluşmaktadır. Sial kısmı yoğunluğu daha az olan yer kabuğunun üst kısmıdır ve genel itibariyle silisyum ve alüminyum elementlerinden oluşmaktadır. Sima kısmı ise, sima tabakası ise e, yoğunluğu sialden daha fazla olup genel itibariyle silisyum ve magnezyum elementlerinden oluşan bir tabakadır. Yer küreyi oluşturan bir diğer katman ise yer kabuğunun altında bulunan manto katmanıdır. Manto katmanı kızgın, e, hamurumsu bir kıvamda ağır akışkan lavlardan oluşan bir katmandır. Üst manto ve alt manto olmak üzere ikiye ayrılan manto katmanı özellikle yer kabuğuna yakın kısımları daha akışkan bir yapıya sahip olduğu için e, buraya astenosfer ismi verilmekte ve yer kabuğu adeta bir geminin denize yüzmesi gibi bu astenosfer kısmı üzerinde hareket etmektedir. Dolayısıyla manto tabakasındaki sıcaklık farkına bağlı olarak oluşan konveksiyonel akıntılar ve yer kabuğu parçalarının bu hareketi iç kuvvetleri oluşturmakta. İç kuvvetlerin hareket kaynağı manto katmanı olmaktadır. Manto katmanının bir diğer özelliği ise diğer katmanlar arasında hacmi en fazla olan katman olmasıdır ve yer kürenin yüzde seksen dördünü manto katmanı oluşturmaktadır. Aynı zamanda manto katmanının ağırlığı yer kürenin toplam ağırlığının yüzde altmış yedisini oluşturmaktadır. Yer küreyi oluşturan e, son katman ise yerin merkezinde bulunan ve yine e, iki kısımdan oluşan çekirdek katmandır. Çekirdek katmanın bir diğer ismi barisferdir. Barisfer basınçlı küre anlamına gelmektedir. Çekirdeğin üzerindeki diğer katmanların çekirdek üzerine oluşturduğu basınç e, çekirdeğin bu ismi almasına neden olmuştur. Çekirdek katmanı aynı zamanda yer küreyi oluşturan en ağır e, maddelerin bulunduğu katmandır. Ve e, genel itibariyle e, demir ve nikel gibi en yoğun maddeler çekirdek katmanında bulunmaktadır.
Çekirdek katmanı aynen mantoda olduğu gibi iki kısımdan oluşmaktadır. Bunlardan birincisi üstteki dış çekirdek, ikincisi ise alttaki iç çekirdektir. Dış çekirdek e, akışkan bir yapıya sahipken iç çekirdek üzerindeki basıncın etkisiyle kristal yapıda yani katı halde bulunmaktadır. Yerkürenin merkezi kısmını oluşturan çekirdek katmanının dış çekirdek kısmı dünya ile birlikte hareket etmesi neticesinde bu durum dünya üzerinde bir manyetik alanın oluşmasına neden olmuştur. Ve bu manyetik alan özellikle e, pusulaların kuzey ve güney yönlerini göstermesine neden olduğu gibi aynı zamanda bu manyetik alan dünya çevresinde bir manyetik kalkan oluşturarak güneş patlamaları ile birlikte meydana gelen radyoaktif rüzgarların e, dünyaya zarar vermesini önlemektedir. Güneş patlamaları ile e, meydana gelen bu radyoaktif rüzgarlar dünyaya doğru e, yaklaşırken bu manyetik kalkanı çarpmakta ve bu manyetik kalkanla etkileşime girerek özellikle e, kutuplarda daha iyi gördüğümüz e, kutuplarda altmış ve yetmiş iki enlemleri arasında daha belirgin bir şekilde gördüğümüz ve genel itibariyle iyonosferde meydana gelen kutup ışımaları yani auraların oluşmasına neden olmaktadır. Dolayısıyla e, çekirdek katmanının bu özelliği, yani dünyanın çevresinde oluşturduğu manyetik kalkan, e, güneşten gelen radyoaktif e, rüzgarların dünyaya verebileceği büyük zararlardan dünyayı korumuş olmaktadır. Yerkürenin oluşumu ve bugünkü konumuna ulaşması çok uzun bir zaman içerisinde meydana gelmiş ve özellikle yerküre üzerinde oluşan birçok yer şekli, örneğin sıra dağlar, e, volkanik dağlar ya da e, okyanus çukurları gibi birçok e, yer şeklinin oluşması yer kabuğunun e, zaman içerisinde biçim değiştirmesine bağlı olarak meydana gelmiştir. Bilim adamları yer kabuğu üzerinde meydana gelen bu e, oluşumları açıklama adına birçok teori ortaya atsa da özellikle bu teoriler içerisinde bin dokuz yüz on beş yılında Alman bilim adamı Alfred Wegener'in kıtaların kayması teorisi en kabul gören teori olmuştur. Alfred Wegener'in ortaya attığı bu teoriye göre e, bugünkü kıtalar bundan milyonlarca yıl önce birleşik vaziyette ve tek bir kıta halindeydi. Pangea ismi verilen bu kıtanın etrafında da tek bir okyanus bulunmaktaydı. Aynı zamanda bu Pangea ismi verilen kıta süper kıta olarak da adlandırılmaktaydı. Dolayısıyla bu teoriye göre e, jeolojik süreç içerisinde kıtalar zamanla birbirinden ayrıldı ve bugünkü konumuna ulaştı. Bugün birbirine çok uzakta yer alan e, kıtaların e, bundan milyonlarca yıl önce birleşik vaziyette bulunması ve daha sonra bu kıtaların birbirinden ayrılarak uzaklaşması aslında kıtaların sabit olmadığını ve jeolojik süreç içerisinde zaman zaman birbirine yaklaşıp kenetlenme, zaman zaman da birbirinden ayrılarak uzaklaşma şeklinde adeta dünya kıtaların dansına e, jeolojik süreç içerisinde sahne olmuştur.
Alfred Wegener'in kıtaların kayması teorisine göre kıtaların daha önce birleşik vaziyetteyken birbirinden uzaklaşması tabii ki bir takım kanıtlara bağlı olarak ortaya konmuş bir teoridir. Ve kıtaların daha önce birleşik vaziyetteyken sonradan ayrıldığına bazı kanıtlar gösterecek olursak bunlardan bir tanesi kıta kıyılarının uyumudur. Dünya haritasına genel bir bakış yaptığımızda dikkat edecek olursak özellikle Güney Amerika kıtasının doğu kıyıları ile Afrika kıtasının batı kıyılarının, yine Avrupa kıtasının uç kısımları ile Kuzey Amerika kıtasının kuzeydoğu kısımlarının bir bütün oluşturacak şekilde uyum içerisinde olduğu, yine Arabistan Yarımadası'nın Afrika kıtasından sonradan ayrılmış olduğu veya Avustralya kıtasının kuzeyi ile Asya'nın güney kıyılarının yine e, sanki birleşerek bir bütün oluşturacak şekilde bir konumda bulunması, yani kıta kenarlarının uyumlu bir görünüm göstermesi, kıtaların daha önce birleşik bir vaziyetteyken sonradan ayrıldığına en somut göstergelerden bir tanesidir. Evet, buradaki şekilde de gördüğümüz gibi e, Güney Amerika kıtası ile Afrika kıtasının kıyılarının bir bütün oluşturacak parçalar halinde görülmesi aslında e, başta da ifade ettiğimiz gibi kıtaların e, önceden beri ayrık vaziyette olmadığını, daha önce birleşik bir vaziyetteyken sonradan ayrıldığını göstermektedir. Kıtaların ayrıldığını gösteren bir diğer kanıt ise sıra dağların benzerliğidir. Özellikle e, kıta kenarlarında yer alan sıra dağlar, bu kıtalar bir araya geldiğinde e, bir bütün dağ sırası oluşturacak şekilde benzerlik göstermektedir. Buradaki şekilde gördüğümüz gibi Kuzey Amerika kıtası, Avrupa, Afrika ve Güney Amerika kıtaları bir araya getirildiğinde e, Kuzey Amerika'nın doğu kıyılarında yer alan sıra dağlar, yine Afrika'nın kuzeybatısı ve Avrupa'nın yine batı ve kuzeybatı kıyılarında yer alan sıra dağların e, birleştiğinde aynı doğrultuda tek bir dağ sırası oluşturacak şekilde benzerlik göstermesi, dolayısıyla e, kıtaların daha önce birleşik haldeyken sonradan ayrıldığını göstermektedir. Kıtaların sonradan ayrılması ile ilgili bir diğer kanıt ise buzul kanıtlarıdır. Özellikle e, kıtaları güney yarımkürede e, bir bütün oluşturacak şekilde bir araya getirdiğimizde ve bu kıtalarda yer alan buzul alanlarındaki buzul çiziklerinin e, hareket doğrultularına baktığımızda aslında e, buzulların bir merkezden çevreye doğru hareket eder şekilde e, bir durum oluşturduklarını ve bu da e, kıtaların daha önce birleşik vaziyetteyken sonradan ayrıldığını göstermektedir.
Kıtaların sonradan ayrıldığını gösteren bir diğer kanıt ise fosil kanıtlarıdır. Özellikle bugün birbirinden binlerce kilometre uzaklıkta bulunan ve arada çok büyük okyanusların bulunduğu kıtalarda aynı yaşta ve aynı canlı fosillerin bulunması bu kıtaların daha önce birleşik vaziyette olduklarının bir diğer kanıtıdır. Şekilde de görüldüğü gibi Güney Amerika kıtası, Afrika kıtası, Hindistan Yarımadası, Antarktika ve Avustralya'da aynı canlılara ait fosillerin bulunması biraz önce de ifade ettiğimiz gibi kıtaların daha önce birleşik vaziyetteyken sonradan ayrıldığını göstermektedir. Çünkü bu canlıların arada binlerce kilometrelik okyanusları aşıp diğer kıtalara ulaşmaları mümkün değildir. E, o nedenle e, bir kıtadan diğer kıtaya ulaşması mümkün olmayan bu canlıların fosillerinin farklı kıtalarda yer alıyor olması dolayısıyla e, bu kıtaların daha önce birleşik vaziyette olduğunun e, önemli bir kanıtıdır. Alfred Wegener e, kıtaların daha önce birleşik vaziyetteyken sonradan ayrıldığını kıtaların kayması teorisi ile açıklamış ancak e, bunun nasıl gerçekleştiğini ifade edememiştir. Daha sonraları yapılan araştırmalara göre geliştirilen levha tektoniği e, teorisi ile kıtaların nasıl e, birbirinden ayrıldığı e, ispatlanmıştır. Dolayısıyla levha tektoniğine göre e, yer kabuğu farklı büyüklükteki parçalardan oluşmakta ve bunlara levha ismi verilmektedir. Ve genel itibariyle kalınlıkları beş kilometre ile yüz kilometre arasında değişen çeşitli büyüklükte on iki tane levha bulunmaktadır. Bunlardan altı tanesi küçük levhalar özelliği gösterirken altı tanesi ise büyük levhalar özelliği göstermektedir. Özellikle Kuzey Amerika, Güney Amerika levhaları, Avrasya levhası, Afrika ve Antarktika levhası ile Pasifik levhası büyük levhalar oluştururken Kokos, Nazca, Arap levhası, Hindistan, Avustralya ve Filipinler levhaları ise küçük levhalar oluşturmaktadır. Peki levhalar nasıl hareket etmektedir? Bunun üzerinde duracak olursak, yer kürenin katmanlarını anlatırken e, ifade ettiğimiz üzere e, yer kabuğunun altında manto tabakası bulunmakta ve manto katmanında e, ağır akışkan bir yapıya sahip, yani hamurumsu kıvamda lavlar bulunmaktadır. Dolayısıyla manto katmanında bu katmanın e, alt kısımlarında sıcaklığın fazla olması, yukarı doğru çıkıldıkça sıcaklığın azalması nedeniyle alt ile üst arasında sıcaklık farkının meydana gelmesi, burada e, aşağıda sıcaklığı artan lavların yukarı doğru çıktıkça soğumasına ve soğuyup yoğunlaşarak tekrar yanlara doğru hareket edip aşağı doğru inmesine neden olmaktadır. İşte dikey ve yatay yönde meydana gelen mantodaki bu konveksiyonel akıntılar Mantonun üstünde yer alan e, levhaları yani yer kabuğu parçalarını hareket ettirmekte. Belli yerlerde birbirine uzaklaşan bu levhalar bazı yerlerde de birbirine yaklaşarak yani birbirine çarpışarak dolayısıyla yeryüzü üzerinde değişik e, yer şekli oluşumlarını meydana getirmektedir. Kıtaların hareketinin yani levhaların hareketinin genel hızı ise yılda ortalama beş santimetre hareket edecek hızdadır. Yani aslında bizim hissedemeyeceğimiz yavaşlıkta levhalar hareket etmekte ve özellikle bu hareket hızı somut bir örnek verecek olursak insan tırnağının uzama hızına eşit bir hızda gerçekleşmektedir. Ancak çok yavaş bir şekilde hareket eden bu levhalar çok uzun yıllar içerisinde yer küre üzerinde çok önemli değişikliklere neden olabilmektedirler. Levhaların bu hareketine bağlı olarak özellikle levha sınırlarında e, volkanizma ve deprem gibi çok yoğun yer hareketleri meydana gelmekte ve buna bağlı olarak yeryüzünde özellikle e, fay hatları, depremler, volkanik faaliyetler ve sıcak su kaynaklarının dağılışı levha sınırlarının dağılışı ile paralellik göstermektedir.